Abi haksız mıyım? Ev sahibi gelmiş, bir de yanına kapıcıyı almış baskın verir gibi. Ben zaten yeni uyanmışım. Karşımda iki adam bana ileri geri konuşuyor. Sen olsan kafayı koymaz mısın?
Kadir ne olur şuna bir şey söyle ya.
Yani illa kafa atacaksan önce bir neyin ne olduğunu anlamak lazım tabii.
Sen ne diyorsun ya? Bir de polis olacaksın. Senin şiddetin her türlüsü yanlış demen gerekmiyor mu?
Bak, şiddetin her türlüsü yanlış değil. Lüzumsuz şiddet yanlış. Ha ama yaşlı başlı adama da kafa atılmaz Sarp. O da senin yanlışın.
Peki. Gidip adamdan özür dileyeceğim. Bu çiçeği de ona vereceğim. Sen de beni affedeceksin, konu kapanacak. Hadi ben kaçtım.
İyi, kaç bakalım.
Memnun oldum Kadir abi.
Eyvallah kardeşim.
Sarp'la tanışmış oldun. Zaten ailem bu kadar. Anne baba yok. Sarp'la ikimiziz işte.
İyi bir çocuğa benziyor.
İyi ama bazen sabrım fazla zorluyor. Her hafta bir vukuatı var sağ olsun.
Kardeşlik öyle bir kalemde silinmez. Ne olursa olsun, ne yaparsa yapsın. Kardeş dediğin bir ömürlük silah arkadaşın. Bence değerini bil. Allah yokluğunu aratmasın.
Yani haklısın.
Ben kalkayım. Bir gün için bu kadar dram yeter.
Otur derdim ama benim de mesaiye dönmem lazım. Daha geniş bir zamanda görüşelim mi? Herhangi bir yanlış anlaşılma olmadan.
Güzel olur. Ben ararım seni.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Kadir Korkmaz. İstanbul. Yok, Trabzon doğumluydu. Asayiş komiseri. Hı. Çatışma sırasında yaralanan Eren Korkmaz, kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Abisi komiser Kadir Korkmaz'ın da aynı operasyonda yer aldığı öğrenildi.
Ne yapıyorsun abla?
Kadir'in kardeşi geçen sene şehit olmuş.
Ah. Yapma ya. Nerede yazıyor?
İşte bak haberlere de çıkmış.
Eyvallah, sağ ol.
Afiyet olsun.
Dalmışım ya.
Sen bir şey düşünüyordun sanki.
Öyle genel birkaç şey var kafamda.
Anlatabilirsin istersen.
Anlatırım da bu sefer sen anlatsan.
Olur. Ne anlatayım?
Eren'i.
Seni üzdüysem özür dilerim.
Üzmedin. Sadece adını duyunca böyle oluyorum yani.
Belki haddime değil ama ben araştırdım biraz. Yani sen o gün kötü oldun ya, merak ettim.
Şehit oldu kardeşim.
Başın sağ olsun.
Sağ ol. Anlat dedin ya. Şimdi onu düşünüyorum. Ne anlatabilirim acaba diye.
Bilmem, yani aklına ne geliyorsa.
Özlemek geliyor aklıma. Çok özlüyorum. Komik adamdı Eren. Aslında kötü şakalar yapardı ama yüzündeki o saflık güldürürdü tabii. Özür dilerim.
Siz hiç ayrılmamışsınız biliyor musun? Sen neredeysen o orada. Ben buna inanıyorum.